Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Kalktık, toparlandık. Şu anki rotamız Alınca'dan Bel'e gidiyoruz. Saatimiz burada yedi buçuk. Şimdiki yol almaya başlayacağız yani. Bel'e doğru yolumuz var.
Ve e, bu yol güzergahımızın üstünde Osla, Osmanlı
Sen şişli batırdın.
<laughs> Tamam.
Kendi şeyin aklındasın benimki.
Basıyorum hadi hadi.
Osma, Osmanlı ben
Hadi.
Dur dur dur.
bilmiyorum.
Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugünkü rotamız Alıncak'tan Bel'e doğru gidiyoruz. Sabah kalktık, hazırlığımızı yaptık. Şu an günaydın Sil, yeniden. Günaydın arkadaşlar. Bugün kalktık. Rotamız Alınca'dan Bel'e doğru gideceğiz. Kampingimizi toparladık. Saatimiz yedi buçuk şu an. Şu an beş on dakika kadar yolumuzu almamız devam.
Ve bu yolumuzun üstünde, yani güzergahımızın üstünde Osmanlı Alınç
Evet, günaydın arkadaşlar. Bugünkü rotamız Alınca'dan Bel'e doğru gidiyoruz. Şu an saatimiz yedi kırk beş gösteriyor. Bugün burada kamp yaptık. Rotamız on üç on dört kilometre arası. Ondan sonra bakacağız yolumuzun devamına.
ve bu yol üzerinde, güzergahımızın üzerinde Osmanlı Sarıncı bir ziyaretimiz olacak. Ondan sonra devam ediyoruz.
Bu yer kime ait?
Bu yer,
Yattığımız yer. Kim gösterdi bize burayı?
burayı abinin biri bize tavsiye etti. Benim yerimdi. Orada kalabilirsiniz de.
A A Hasan abinin eniştesi.
Çok serin geçti. Soğuk havalar. Esiyordu burası. Yayla havaları.
Şu an on üç şu an on üç on dört derece.
Ama gene şükür.
Giyindik, kuşandık, yola devam.
Yola hazır.
Haydi.
Hadi bismillah.
Bugün kaçıncı günümüz?
Üçüncü günümüz.
Üçüncü günümüz.
Üçüncü günümüz. Hadi görüşürüz.
Tamam. Çekim mi? Çekim var Fatih.
Fatih, parkurumuz nasıl? Denize doğru.
Parkur çok güzel, görüntü çok güzel.
Parkurumuz bayağı bir yokuş aşağı.
Şöyle aşağı doğru ineceğiz.
Böyle mıcırlı taşların içinden ineceğiz aşağı doğru.
on üzerinden on.
Geç.
on üzerinden on.
Süper manzara.
Süper manzara.
Ne diyorsun lan?
Ayrı çocuğa bir şey dersin ya. Süper manzara. <laughs> Bu da arada geçiyor süper manzara.
Güzel ya.
Hiç de böyle yerlere geçtin mi Fatih?
Ha?
Hiç de böyle yerlere geçtin mi?
Yok hiç geçmedim ha. Sen geçtin mi?
Ben arabayla buradan nasıl geçtim?
Orhan gene bekliyoruz.
Ya bak sen elinde ne? Ha, sen şeysin doğru. Benim sana o lafı söylememem lazım. Sen e, producer, kameraman. Ondan sonra
Bir... Aşağısı nasıl Fatih? Bakma bakma.
aşağısı aşağısı pis.
Bakma yürü, ben korkuyorum çabuk.
Ya arkayı da çeksene.
Tamam git git.
Şunun üstüne çıkayım mı lan?
Dur ya.
Anası bizi takip ediyor bir delikten, ondan sonra göreceksiniz siz.
Ne bu Orhan?
Yılan.
Belçika yılanına benzemez. Az önce saldırıyordu.
Bırak tamam gitsin artık.
Baba tıst, gördün?
Bırak gitsin artık.
Isırıyor.
Hadi gördün hadi. Hadi sen yoluna biz yolumuza hadi. Böyle böyle. Nasıl, güzel mi Fatih burası?
Zafer şunları.
Çok güzel.
Aa şu çiçeğe diyorum Zafer. Şu çiçek.
Çiçek mi?
Şey değil mi bu? O düğür bir şey var ya, ne ya? Kurkuma mı bir şey?
Çekil bakayım.
Yok kurkuma değil ha.
Hangi çiçek?
Şunu Google'dan çeksen mesela. Ya!
Ben yapacağım.
Kim derdi lan biz buralara gelip gezeceğiz?
Vay be.
Aşağıda koy varmış la.
O bayağı bir derin lan.
Ha lan acayip.
Abo.
Aa şurası ma acayip güzel.
Vallahi.
Ora herhalde cennet koyu mu demişlerdi.
Aa.
Anam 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 şuraya bir bakın hey.
Aha, cennet koyu dediler ya, belki de burası işte.
Şu araya bir bakın.
Cennet koyu ama o zaman.
Dur ben buradan bir fotoğraf çekeceğim.
Gene mi fotoğraf?
Ya ne yapacağım buraya, ne için geldik?
Doğru diyorsun, çek fotoğrafı.
Şu ara var ya, manifik.
Ama gördüğün gibi çıkmıyor hiçbir zaman işte resim. Resim göründüğü gibi çıkmıyor biliyor musun? Şöyle canlı görmen lazım.
Şu an düzgün yolda yürüyoruz.
Ha, inş inşallah o seviyeye ineriz ya.
Böyle az sonra çıkmaya başlayacak bilmiyorum.
Of bas. Normal değil ya.
Çok güzel.
Gezmek, burayı görmek lazım.
Ha sen dediğin gibi o zaman anı yaşa.
Anı yaşayacağım ben.
Şöyle bir bak, şöyle bir nefes al.
Şöyle gözlüğü de çıkaracağım. Of.
Life gör. Ha.
beş saniye arkadaşlar.
Sessizlik. Tamam mı?
Tamam.
Ha, kaydettin mi?
Tamam devam.
Sen kaydettin mi?
De
Biz bu gidişte Bela da bu gidişte zor vardır. Geceyi buluruz.
ben şuraya bak arkadaşlar, şuraya beş on saniye baktım.
Biz ancak geceyi yol alıyoruz.
Deşarj oldum. Süper.
Ben de çıkarayım gözlüğü.
Çıkar bakalım gözlüğünü.
Ha, çıkarayım. Abo Fatih gözlüksüz acayipmiş. Fatih haklıymışsın lan.
Çoğunlukla öyleyim.
Fatih ses yapma, bakıyorum da.
Tövbe tövbe.
<laughs> Sen, sen bakarken bir susuyorsun.
Beşer
<laughs> Benim batarya...
Bırak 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 beşer olsun.
<laughs> Benimki dolmadı şimdi.
Bak. Gene batarya plat gidiyor adam. Bataryayı dolduramadı adam.
<laughs> Ormanın hep full.
Sen hep full bataryayla gidiyorsun.
Benim telefonun şarjı da iyi, benim şarjım da iyi.
Orhan, Fatih niye bizden iyi yürüyor biliyor musun?
Ya. Bir şey yok ki, navigasyon takıldı.
Yok yok bana bakmıyor Fatih.
Ben lokomotifim. Sizi ben çek.
Bak bak şu, gitmiş şu tişörtü almış en pahalısından. En pahalı Sneakers çoraplarını almış. <laughs> Adama gaza geliyor. Bize bak. Pembe pembe şeyle ne, nereye kadar yürüyeceksin?
Yani. Siyah pembe. Aa bakın şu buradan bakacağım işte.
Bu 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 grubun lokomotifi benim.
Arıcılar. Aynen öyle.
Buradan bakacağım işte.
Yiğidi öldür, hakkını yeme.
Bak şimdi buradan çıkacak manzara.
Fatih biraz hareket et hadi. Baba nasıl gaza geliyor? Baba baba baba. Baba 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 baba.
Manzaraya bak.
Ayaklarını ayaklarına bir to toprak attır şöyle. Abo!
Bak anam anam manzaraya bak manzaraya.
Şurayı çek, şurayı çek sen.
Abo!
Beni falan beni falan boş ver.
Fatih, Fatih, Fatih.
Vallahi şuraya inebilsek var ya.
İki, iki dakika bir sus da deja, pilleri doldurayım. Gözlüğü de çıkarayım.
Sessiz bak.
Fatih yine telefon elinde.
Gene mi selfie? Hadi gidelim.
Orada keçiler var lan. Bak uzakta.
Onlar bizim arkadaşlardan sayılırlar. O kendini bilir. Dur çağırın bak gelirler. Kas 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 kale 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 kale.
Niye gelmedi Orhan?
Bunlar bizim arkadaşlardan değil. Bunlar tersmiş.
Cengiz'in mi?
Onlardan dedim de.
O da mı değil?
Yok baksana gelmiyorlar. Kale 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 kale. Kale.
Cevap veriyorlar ama lan.
Ha.
Geri bir şey söylüyorlar.
Az sonra gelirim mi diyor.
Belki oraya doğru gideceğiz. Adam hepsi. Yok yukarı dön.
Uzak olunca seni tanıyamadılar.
Kafada kel bandana var.
Sesi, sesini çıkaramadılar.
Bıçak var ya yanımızda.
<laughs> Kasap da var, bıçak da var.
Aa.
Daha ne duruyorsun? Mangal yaksana.
Ha. Çay, su, bal, gözleme yüz metre.
Abo.
Su var mı Orhan?
Var.
Burası ne?
Vallahi içinde su var. Su nereden geliyor? Onu da bilemeyeceğim. Yerden mi kaynıyor?
Bura, buranın adı ne? Bir bakayım.
Osmanlı sarıncı.
Sarnıcı. Bir de ben bakayım.
Osmanlı sarıncı.
Derin mi?
Artık su için mi yapmışlar?
Su varmış ha. Zamanında buradan hayvanlar ama artık kendilerine su alıyorlarmış herhalde. Su deposu anlamına geliyor sarnıç bildiğim kadarıyla. Burada da artık
Evet. Buraya da hayvanlara veriyorlar demek. Sulamak için.
herhalde öyle. Acaba sonradan bakarız. Kaç senesinde yapılmış.
Ona göre bilgilendiririz daha devamında size. Tarih yazmıyor şu anda.
Değil mi? Levha falan hiçbir şey yok.
Yok. Neyse yolumuza devam edelim. Daha gidecek çok yolumuz var.
Evet. Kelebek kurtarma operasyonu başarıyla ulaştı. Kimin sayesinde?
ORFAZA'nın sayesinde. Ana benim cübim. Cübi. Baba cübi. Telefonu çekmiyor herhalde. Aklı kalıyor.
Gel bakayım, geliyorum. Dur.
Kör olacaksın hadi.
Dur dur dur. Bu aynı Belçika'da gördüğümüze benziyor.
Evet.
Öbürü gibi değil.
Evet gel.
Bugünkü ikinci yılan.
Evet.
Ya da soğulcan.
Bu, bu öbürü yılanlı da bu biraz değişik. Bak su sarnıcı var. Ne var?
Kafasından elli zaten.
Orhan.
Ha?
Gördün su deposu var orada.
Ya.
Su varsa da içilmez bence.
Yok ya, oradan içilmez. Oralar ne zaman su yollardı?
Şu manzaraya bakın. Taşlık alan ve zeytin ağaçları.
Yolumuz bura çok süper. Güzel yol ha.
Bu yol çok güzel. Bugünün ikinci yarısı böyle güzel yolda geçiyor.
Bu yollar yani bize artık yol olarak gelmiyor. Asfalt geliyor.
Sanki bisiklet sürüyoruz. Orhan.
Ya.
Kendi gidiyor.
Ne yollardan geçtik. Bunlar ne yol?
Boşa aldık arabaya gidiyoruz.
Değil mi? <laughs> Az sonra tepeye mi çıkacağız Orhan?
Ya biraz daha çıkacağız.
Su mu buldun Orhan?
Su buldum ama kapağı kapatmışlar. Buna tehlikeli bunlar.
Tehlikeli mi ya da içinde su var demek ki o zaman. Bir şey düşmesin diye mi ya da te- temiz su diye.
Var. Su var.
Zincir var mı?
Kopmuş sence?
Zincir yok mu? O zaman suyu da alamıyoruz ha.
Yok.
Allah.
Suyu da alamıyor. Su olduğunu buradan görebiliyor musun?
Atma atma. Küçük taş atsaydın da.
Aha.
Atma ya da ya.
Yani su var.
Atmasak daha iyiydi bence.
Atmasa daha iyi de biz de bilmemiz lazım. Bilgi to bilgi bilgi toplamaya geldik.
E, bildin <laughs> ne oldu şimdi?
Millet böyle ters bilgilendirmeyelim.
Su var yani.
Sabah kalkıp geldiğimiz köy ta orada.
Alınca'dan çıktık.
Alınca'yı görüyorsunuz mu bilemiyorum. Ta karşıki köy yani Alınca.
Göster bir sopayı. Ben ayarlayacağım. Ta orası.
O buraya geldik.
Oradan çıktık. G köyüne, yeni adıyla Yedi Burunlar köyüne. G değil yani G. Köyüne doğru gidiyoruz. Oraya üç kilometre mi kaldı? iki mi? Kala sarnıç var. Sarnıç mı oluyor bu da? Depo, su deposu.
üç köy üç kilometre falan kaldı G köyüne.
Yol biraz düzeldi. Şimdi geri bayır aşağı ineceğiz herhalde.
Yani bizim yapacağımız bir güne daha kilometre olarak yolumuz yedi sekiz kilometre yolumuz var.
G'den sonra.
Yok beraber değil mi?
Ha, bilmiyorum, G'den sonra ta şeye gideceğiz, Bel'e gideceğiz ya.
Bele geçeceğiz. Eğer erken varırsak yolumuza devam edeceğiz.
O burada bir sürü depo var la. Bunlar sahipli herhalde. Bak bunlarda şey var ha. Kova mova bak, hayvanlara su koymuşlar.
yedi yedi nokta sekiz kilometremiz kalmış sonuna kadar.
Burası çok değişik bir yer.
Bakalım kova varsa bizim de katkımız bulunsun. Hayvanlara, kuşlara ne su verelim bakalım.
Koymuşlar koymuşlar burada bak var.
Olsun işte biraz daha ilave edelim. Varsa. Ama yok, su dolu. Su var yani.
Ee,
Su var ama kovamız yok alacak.
orada biri var.
Nerede? Keçi de.
Sanki keçi miydi? Hadi gidelim.
Eşek de abi geçine.
Öyle mi şey oldu bilmiyorum ki abi.
Hmm. Ya toplu olarak ben bakıyorum da diyorum yani bence tam eski rota değil bu.
Yani muhtemelen.
Aynı aynı dediğim gibi çünkü ağıl var yani. Adam aşağıdan gitse niye yukarı çıksa geri aşağı inecek yani.
Evet.
O sarnıç ne su deposu oluyor değil mi?
Yani evet, Osmanlı sarnıcı dedim. Önce Osmanlı zamanında yapılmış abi.
Kervan geçerken su
İşte gelen geçen genelde hayvanları sulayıyorlar. Önceden tabii insanlar kullanıyormuş yani suyu. İçine giren bir merdiven vardır. Hatta baktıysanız onların abi.
tam merdiveni göremedik.
Bizim yeni su depolarında merdiven <laughs> yoktur mesela bizim yaptığımız.
Tamam. Onlardan.
Önce onların içinde aynı girişte böyle şey var, hubbe gibi şeyler var ya.
Hı hı.
Girişte merdiven bile vardır. Muhtemelen içine girip bakırla kovayla su taşıyorlarmıştır yani abi.
Alıyorlar.
Bura ne köyüydü?
G. G diyoruz.
Bu G köyü bura şimdi yani yedi burunlar.
Ön Adana'yı yedi burunlar. Evet aynen abi. Aynen.
Buranın adı ne? Türkmen.
Türkmen gözleme abi.
Türkmen gözleme burası.
Türkmen mutfak, Türkmen kafe.
Burada su varmış.
Su kuyusu.
Kapkacağımız var, onları yıkayacağız.
Hmm.
Daha bak.
Ha gösterdi sağ olsun. Öyle doğru gidelim. Sen nerede?
Evet.
Ev, senin aşağıda mı?
Benim o ev onun yanında.
He mi?
Ha.
Ha iyi oldu. Senin
Su güzel su mu abi? Su, su güzel mi su?
İçilir mi?
İçilir içilir.
Oldu.
Biz içiyoruz.
Bakalım bize de yarayacak.
Hadi hayırlı günler.
Oldu sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı günler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nerelisiniz?
Buyur.
Biz Belçika'dan geliyoruz.
Nereli?
Biz
Belçika'dan geliyor. Aksaray, Karaman, Adapazarı.
Ben Karamanlıyım. Bu Sakaryalı.
Birleştiniz yani.
birleştik.
Tabii tabii.
Birleştik arkadaş olun daha.
Arkadaşız.
Ha, olabilir.
Oldu.
Aynı mahallenin çocukları.
Hayırlı günler.
Olabilir. Oldu hayırlı günler. Sağ ol, Allah razı olsun.
Burada nasıl duruyorlar lan taşlar?
Ahmet abi, Nazmi abi.
Birinci Ahmet abi de ikinci adam.
Nazmi.
Nazmi, Nazmi mi?
Ha.
Nazım. Yanlış gittim önce. Şöyle gideceğiz.
Böyle evin bahçesine nasıl geçeceğiz? Ya sağ mı yapacaktık?
Ha şu selin, selin oradan şöyle gidecektik.
Ha ha ha.
He, su, su deposuna
Yıkayacaksak. Ya ama bu ya, yıkamayalım mı?
Tanker. Tanker. Bu tanker mi şu tanker mi?
şu sağdaki.
Şu sağdaki.
Evin orada diyor.
Ama belki de olur Allah'sını.
Ya var.
Yemeden önce.
Ha?
Neyse hadi devam edelim.
Dan moet we even water gebruiken. Dus niet gratis, ha?
O zaman yolu niye uzattın?
E işte ben de onu demek istedim.
Neyi?
Yolu uzattın da.
Tamam yıkayalım diyorum ya.
Niye yolu uzattın? Şuradan gitseydik ya.
Nereden oradan?
Evin şu tarafından da sen bu tarafa döndün.
Şu evin şurasından gidecektik.
Şöyle gitsek oraya varıyoruz. Şimdi buraya varacağız, geri gideceğiz, geri geleceğiz.
Aa. E geçiyoruz mu?
Ha, indik artık.
Geç abi, yürü, yürü, dön, dön.
<laughs> Daha da uzattın. <laughs>
Diyorum. Kas kas kale. Gel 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 gel.
Maşallah ne su lan.
Kale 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 kale.
Endenler büyüyecek de el olmayana kurban keseceğiz.
Gel.
Endenleri kurban.
Kurban mı bunlar?
Evet, erkek.
Seneye.
Erkek.
Seneye mi?
Evet.
İyi Allah kabul etsin inşallah.
Pazarlık yap. Kaç para?
Kaça oğlaklar?
yirmi otuz kadar var.
Yo, fiyatı kaç?
Ha, fiyatını ben bilmem. Nazlı amcama soracağım fiyatını. Ben bilmem.
Nazmi abi bedava da verir ya. Nazmi abi bonker. He? Vermez mi?
Veri veri.
Nazmi abi gelişe baksana. Vay aslanım yiğidim.
Na, Nazmi abi kendi babı alacaksın. Bir oğlak verir sana.
Nazmi abi Almanya'dan bir karı getirin var ya. Oğlan hepsini verir. He?
Ben, ben ne edecek o zaman?
Bak bak nasıl da duydu ta oradan.
Ben ne edecek?
Ya sen de yedek duracaksın. Ne yapacaksın? Sen artık emekli olacaksın. Nazmi abi beni ne yapacak diyor. Emekli olacak bu değil mi?
Tabii.
<laughs> Dünden razı.
Nazmi abiye bir tane bulalım var ya, tamam.
Sarışın mı ister?
Nazmi abi. Toparlandık biz gidiyor. Yenge sana kızartma yapmış.
Yedim ben yemeğimi. Yiyeceğiz siz yiyin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Orhan.
Evet, G'den çıktık. Yeni adıyla neydi burası?
Yedi burun.
Yedi burundan çıktık.
Yedi burun.
Bel'e doğru gidiyoruz, yol almaktayız.
Yok, şuradan gideceğiz herhalde.
Şu an dağın en tepelerinden birindeyiz bu tarafın.
Or orada işaret var. Bekle.
Yolumuz iyi gidiyor bugün.
Şşt.
Bugün biraz daha hızlıyız yani düne bakarak. Bugünkü yollarımız daha hafif yani. İki gündür çok meyilli yollardan çıktık. sekiz yüz metre falan çıktık. Aşağı indik, geri çıktık yani. Günlük bir buçuk kilometrelik yukarı tepe tırmanıyoruz. Kayalıkların arasında. Bugünkü yolumuz düne bakarak çok daha iyi yani.
Orhan yolları niye düz yapmamış bu adamlar ya? Ha?
Eskiden Likya zamanında işte bu yollardan millet nasıl geçtiyse özelliğini tutmuş yani. Gördüğünüz gibi şöyle çırpınlar arasından geçiyoruz yani, öyle bir basit bir şey değil yani bu. Yani sonra demeyin yaptığınız yol neydi?
Konuşuyor konuşuyor. Arkadan gelmesi gerekiyor. Kamera çekmek için. Farkında değil hala. Yine zorlu bir yere geldik. Yine idare eder burası. Uçurum falan yok. Arkada deniz gözüküyor. Kayalıklı ama uçurumsuz. Sivri sivri taşlar. Sağlı sollu iniyoruz. Herhalde şu karşı tarafa doğru gideceğiz herhalde. Normal yol vardı da bize uymuyor. Amaç patikayı takip etmek.
Ruslar da biraz da hala kızlar.
Aşağıda deniz.
Ya Fatih.
Ben
Ruslar da görmedik daha.
yok görmedim ya.
Onlara hiç uğramıyor ha.
Ya bence onlar oyalanmıyor ya.
Ama oyalanmıyor, bizden fazla yol alamıyorlar.
Yok ya onlar ne güzel. Güzel bir zeytin ağacı.
Ne ağacı?
Zeytin ağacı arkadaşlar. Bayağı da büyük.
Vallahi anlayan bilir değil mi?
Bayağı da yaşlı bence.
Bir yanına dur bir bakalım.
Maşallah.
Şunun büyüklüğü bir belli olsun, genişliği. Normal değil değil mi? Birkaç yüz asır vardır ha Fatih bu.
Vay be. Bence de.
Birkaç yüz. Burada birkaç tane çok büyük geniş ağaçlar var. Orhan yolu bulduk değil mi? Devam.
Yol devam. Oradan gideceğiz. Ben buradan bir yerden.
Çok güzel. Biz yukarıdan gidiyoruz, sen aşağıdan. Ha, iz var burada, gel. İzimizi bulduk. Evet.
Burada
E, Likya. E, yine Likya. Ve yine. Lan buraya amma çok iz yapmışlar. Bir tane daha. O ne ya?
şaşırmayalım diye herhalde.
Boyayı beleş mi bulmuş adam, ne yapmış? Ya da bitsin de hemen eve gideyim mi demiş. Yine geldik kayalıklara.
Bilmiyorum.
Sizce diyorum güzellik güzelliğe kaç veriyorsun yüzde ona?
Evet.
Yüzde ona
on üzerinden on.
on üzerinden dokuz buçuk.
daha güzeli nerede var?
Gördüğünüz kayaklardan insanlar bak bu, bu şeye de görüyorlar, görüyor musun? Öbür kayak şeyde de.
Kayaklar var, evet.
Kayakçılar var.
Telefonda gözükmeyebilir.
Daha demin öbür e, ne tepesiydi? Bizim baktığımız Fatih. Panorama tepesinden de gördük bu kayakçıları. Bunlar da kayaklarla geziyorlar demek bu e, güzel koyları.
Koylara geliyorlar.
Ama
Peki gideceğimiz taraf ne taraf sizce?
gideceğimiz istikamet oraya.
Şöyle bak yerde şu arada aşağıda yol var.
Öyle mi gideceğiz? Yoksa şu aradan mı geçeceğiz? Yol var.
Bence oraya ineceğiz.
Çünkü da, bir aradan da geçebilir belki.
O yol adamın dediği yol zaten.
Aradan da geçebiliriz. Ama şuraya da çıksak fena olmaz yani.
Gideceğimiz istikamet daha
Şu tepeye bir dahaki, bir dahaki sefere.
Sen, sen çıkarsın Fatih. Bir dahaki sefere.
Seneye inşallah.
rot, rotamızı tamamlamak için üç, üç bin iki yüz metremiz var. üç bin iki yüz metre olduğuna göre büyük ihtimal o tarafa geçeceğiz tahmin.
Oo, üstüne biz tamam oldu. Hadi, hadi bakalım. Yürü.
İniyor, bayağı bir çıkacağız. Evet, şu anda Bel semtine geldik. Rotamızı tamamladık. Saat beş on geçiyor. Umduğumuzdan daha iyi geldik yani. Kazası belası buraya kadar atlattık. Burada bakacağız. İyi bir yer bulursak kalacağız. Biraz daha yolumuza devam edebilirsek gideceğiz durumlara göre.
Bir bele görelim ha.
Bir böyle bakalım, gezelim.
Bak burada neler var burada?
Eğer, yani böyle gördüğümüz yerler yani hep ufak ufak köyler yani. Böyle büyük bir semt beklemeyin yani buraları. Yani hep köyler burası.
Evleri.
Belki de köylerin birinde misafir olabiliriz. Bizi misafirliğe kabul ederlerse.
Şu aşağılardan geldik. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor mu Fatih orada mı?
Gözüküyor, evet, oradan geldik biz. En aşağıdan.
Renkli renkli evler versin inşallah.
Ay Allah şifalar versin.
Evet, sağ olun. Amin.
Tek tarafı iki taraf, iki taraf.
Solda.
Soldan.
Evet.
Vardır bir hayır hepsinde abim ya.
Tabii canım. Ne yapalım?
Tabii takdir.
Elimizden gelen, elimizden gelen bir şey yok.
Tabii tabii.
Elimizden gelen bir şey yok.
Tam yatalak arasında yapacağız.
Tabii.
Öyle öyle.
Gene çok şükür ha, gene oturuyorsun, sohbet ediyorsun.
İki adım atıyorum.
İki adım atıyorsun.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Yemeğini de kendin yiyorsun.
Evet.
Büyük ihtimal.
Öyle öyle.
Yukarıda yatarız abi.
Bugün biz nerede yatacağız Orhan bugün biz?
Cengiz'in arasında. Ne kadar çok Cengizlerden var burada.
Çadırımızı tam şuraya kuracağız. Deniz manzarası ve keçi manzaraları var.
Evet, gördüğünüz gibi bugün Çoban Kadir'in mekanında yatacağız. Tabii öyle boş yatılmaz. Keçilerin arasında yatacağız bugün. Bir de bunun şeyine bakacağız.
Gale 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 gale.
Nasıl bir şey yok.
Gale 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 gale.
Sabaha kadar bu geçen yapmışlar.
Diling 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 diling. Çantaları yiyorlar mı?
Var sana.
Yok.
Bilmiyorum. Fatih sen çantayı düşürmüş.
Ha lan düşürmüşler lan.
Kimi kimi?
Benimkini.
Onlar mı düşünüyor?
Ha.
Ekmek kokusunu mu aldın sen?
Elma da vardı ya.
Ekmeği en üste koydum Fatih. Evet. Bizim sabahlayacağımız yer burası. Manzara bu.